Herkese merhabalar. Türkiye'nin en uygun fiyatlı, hızlı, güvenilir sosyal medya paneli olan sosyal medyam nokta com hakkında bilgiler vereceğim. Sitenin linkini arkadaşlar videonun açıklama kısmına koydum. Videoyu beğenip paylaşırsanız da sevinirim. Şimdi bilmeyenler için yine özet geçeceğim arkadaşlar. Hem bilmeyenler aydınlanmış ve nasıl kullanacağı hakkında da bilgiye sahip olmuş olacaktır. Şimdi videonun açıklama kısmına linki koymuştum. Oradan kayıt olduğunuzda bu şekilde bir sayfa açılacak arkadaşlar. Yani siteye giriş yaptığınızda veya kayıt olduğunuzda bu ekran sizi karşılıyor. Burada arkadaşlar pek çok kategori ve servis mevcut. Bizi karşılayan ilk kategori dünyanın en ucuz servisleri kategorisi. Burada e, gerçek takipçi, yani Instagram'da garantili hızlı e, düşüş yaşadığınızda yirmi dört saatte bir telafi edeceğiniz servisler bulunuyor arkadaşlar. Bunlardan herhangi birinden sipariş geçtiğinizde yirmi dört saatte bir telafi sağlanıyor. Zaten ortalama süreleri de her servisin detayında açıklama kısmında yazmakta arkadaşlar, görüyorsunuz. Burada hepsi mevcut. Şimdi ilk olarak takipçi satın alacaksanız, yani Instagram hesabınızda takipçi satın alacaksanız garantili servisleri öneririm arkadaşlar. Neden öneririm? Örnek veriyorum, on bin takipçi aldığınızda iki yüz veya üç yüz adet bir düşüş olursa arkadaşlar yirmi dört saatte bir siparişler sayfasından telafi edebiliyorsunuz. Şimdi örnek veriyorum, Instagram takipçi satın alacaksanız ilk önce hangi ser-, hangi servis kullanacaksanız seçmeniz gerekiyor. Ben, e, seçtiğiniz farz ediyorum. Şimdi arkadaşlar burada link kısmına kullanıcı adınızı veya Instagram profil linkinizi buraya yapıştırmanız yeterli oluyor. Profiliniz herkese açık olmalı. Miktar yerine kaç bin takipçi istiyorsanız onu yazmanız gerekecektir. Örnek veriyorum, on bin takipçi satın alacaksanız buraya on bin, yani miktar on bin yazdığınızda fiyat da çıkıyor. Görüyorsunuz. Bu takipçiler, yani takipçi satın alacaksanız bu şekilde. Beğeniye bakacak olursak bir lira altmış bir kuruştan başlıyor arkadaşlar. Böyle gidiyor. Şimdi beğeni de arkadaşlar yine profilinizin herkese açık olması gerekiyor. Link kısmına da gönderi linkinizi, yani fotoğrafı, video linkinizi bu link bölümüne yapıştırmanız gerekiyor. Kaç beğeni istiyorsanız onu da buraya yazacaksınız. Fiyatı yine bunu da burada çıkıyor. Siparişi oluştura bastınız arkadaşlar. Ortalama süresi de iki dakikaymış. Servisin iki dakika içerisinde başlayıp tamamlanacaktır. Beğeni de bu şekilde. Şimdi örnek olarak izlenmeye gelelim. Burada arkadaşlar yirmi altı kuruşa var, otuz altı kuruşa var, otuz dört kuruşa. yirmi altı kuruşluk servisin ortalama süresi de yedi dakika gözüküyor. Yine aynı şekilde Instagram video veya Reels videonuzu arkadaşlar bu link kısmına yapıştırıp miktar kısmına ne kadarlık bir izlenme istiyorsanız, mesela yüz bin Instagram izlenmesini yirmi altı lira gibi Güzel bir fiyata satın alabiliyorsunuz. Mantığı zaten az çok anlamışsınızdır diye tahmin ediyorum. Yine diğerlerinde kaydet veya gönderi paylaşımı, hikaye izlenmedi arkadaşlar. Hepsinin açıklama kısmında da link yerine ne yazacağınız zaten detaylı bir şekilde belirtilmiş. TikTok'a gelecek olursak arkadaşlar, TikTok servisleri de on bir liradan başlıyor. TikTok takipçi için de mantık aynı arkadaşlar. Bu link yerine profil linkinizin bağlantısını yapıştıracaksınız. Miktarda ne kadarlık bir takipçi istiyorsanız onu yazmanız yeterli. on bin takipçi de yüz on üç lira altmış kuruşmuş arkadaşlar. Beğeni de aynı şekilde, yani videonun linkini bu link yerine koymanız gerekiyor diyeyim. Evet, şimdi bakiye eklemeye gelelim arkadaşlar. Para ekle sayfasına girdiğimizde görüyorsunuz beş bin ve üzerine yüzde iki bonus ekleniyormuş otomatik bir şekilde. Tabii şöyle diyeyim, yani yüksek miktarlı sipariş geçecekseniz beş bin ve üstü yükleme sizin açınızdan artı olacaktır. Kredi kartı, banka kartı, havale, E F T, mobil ödeme veya yurt dışındaysanız Perfect Money, U S D, Euro, Payeer, Binance Pay'de ödeme kanallarından birkaçı diyeyim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Belirtmiş olduğum gibi videoyu beğenip paylaşırsanız sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere.